Olgun da sınır ötesine geçti. Irak'ın kuzeyinde kahramanlık destanı yazan Mehmetçiğin terörle mücadelesini yerinde görüntüledi.
Başlatılan kararlılık harekatı, sınırların ötesinde bölgeye hakim yüksek dağlara kurulan ileri üsler, terör örgütüne yönelik gerçekleştirilen başarılı operasyonlar. Burası Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesi.
Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Teröristler yıllarca yuvalandı, eğitim gördü bu topraklarda. Saldırıların başlangıç noktası yine burasıydı. Ancak şimdi durum değişti. Kontrol altına alınan her dağ Mehmetçik için üs bölgelerine dönüştü.
1187 rakımlı Çam Tepe üs bölgesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2017 yılından itibaren sınır ötesinde kurduğu üslerden sadece biri. Kahraman Türk komandoları bölgede başarılı operasyonlar gerçekleştiriyor. Bununla beraber hem Hakurk'taki teröristlere göz açtırılmıyor hem de bu bölgede yaşayan Irak halkının huzur ve güveni sağlanıyor.
Çam Tepe üs bölgesi stratejik bir noktada. Teröristlerle her an sıcak bir çatışma yaşanabiliyor. Adını da 2017'de üs bölgesinde teröristlerce şehit edilen uzman çavuş Hüseyin Çam'dan alıyor.
Her türlü hava ve arazi şartlarında devletimizin Mehmetçiğe sağladığı en modern silah ve teçhizatı kullanarak ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı ile ülkemizin huzur ve güvenliğini sağlamak maksadıyla görevimizin başındayız.
Sarp dağlarla kaplı, uçurumlarla bezeli sert coğrafyada Mehmetçik gözünü mevziden bir an olsun ayırmıyor. Her türlü terör tehdidine karşı daima hazır.
Hakurk, Türkiye sınırıyla terör örgütü PKK'nın ana üssü. Kandil Dağı'ndaki geçiş güzergahı ve ikmal hattı konumunda. Uzun yıllar teröristler saldırılarını tam da bu noktada gerçekleştirdi. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin alan hakimiyetini sınır ötesine taşımasıyla birlikte hem saldırılar hem de sızma girişimleri önlendi.
Türk askerinin sahadaki en önemli yardımcıları ise yerli ve milli silahlar. Sarp elektronik harp sistemiyle kilometrelerce uzaktaki hedef dışarı çıkmadan imha edilebiliyor. Acar radar sistemiyle bölgedeki tüm hareketli cisimler anında belirleniyor. Böylece teröristlere göz açtırılmıyor. Şahin göz sistemiyle de gece gündüz demeden her nokta askerin görüş alanında. Türk askerinin sınır ötesinde kurduğu üs bölgeleri sayesinde vatanın her karış toprağı sınır ötesinde kahramanca korunuyor.